Bilgilendirici kanalı takipçilerine kucak dolusu sevgi ve selamlar olsun arkadaşlar. Evet, şu anda neredeyiz? LC Waikiki'deyiz. LC Waikiki'den yine çekimlere başlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle bir eteğimiz var. Mini eteklerden iki parçadan oluşuyor. Eteğimizin beli lastikli ve bağcıklı. Bu eteğimizin fiyatı ise şöyle arkadaşlar. Eteğimiz indirimde. İndirimli taksiti fiyatı 278, indirimli peşin fiyatı 250. Evet, yine bir mini eteğimizin karşısındayız. Arkadaşlar kumaşı şöyle kırçıklı kumaşlardan eteğimizin. Eteğimiz fermuarlı, gördüğünüz gibi fermuarla kapatılıyor. Ve düz sade bir etek arkadaşlar. Bu eteğimizin fiyatı ise şöyle. Eteğimizin taksiti fiyatı 389, peşin fiyatı 350. Evet arkadaşlar, şöyle bir montumuzun karşısındayız. Montumuzun önü düğmeyle kapatılıyor. Yanlarda cepleri var. Ve şöyle şurasında şöyle bir model yaratılmış. Kol ağızları ise şöyle arkadaşlar. Ve bu montumuzun fiyatı ise şöyle arkadaşlar. Taksi fiyatı 778, peşin fiyatı 700. Evet arkadaşlar, şöyle bir kabanımız var yine. Pardon arkadaşlar, montumuz var. Montumuzun ön kısmını çırt çırtla kapatılmış, şöyle gördüğünüz gibi. Yanlarda cepleri var. Etek kısmı şöyle lastikli. Ve kol ağızları da lastikli tabii ki. Yakasında da lastik var. Ve bu kabanımızın fiyatı ise şöyle arkadaşlar. Taksiti fiyatı 778, peşin fiyatı 700. Evet arkadaşlar, şöyle bir montumuz var yine. Montumuzun önü çırt çırtla kapatılmış. Yanlarında şöyle çırt çırtlar var. Cepleri var, yan cepleri var. Ve kapşonlu, kapşonu bağcıklı arkadaşlar. Kol ağızları lastikli. Ve bu montumuzun fiyatı ise şöyle. Taksi fiyatı 1110, peşin fiyatı 1000.
Evet arkadaşlar, şöyle bir montumuz var. Montumuzun önü fermuarla kapatılmış. Cepleri de fermuarla kapatılıyor. Kol ağızları lastikli montumuzun, şişme montlardan. Ve bu montumuzun fiyatı ise şöyle arkadaşlar. Montumuz indirimde. İndirimli taksi fiyatı 999, indirimli peşin fiyatı 900. Evet, yine şöyle bir montumuz var arkadaşlar. Montumuzun önü fermuarla kapatılıyor. Kapşonlu ve yan cepleri var arkadaşlar. Kol ağızları da lastikli ve kapşonu bağcıklı arkadaşlar. Bu montumuzun fiyatı ise şöyle, montumuz indirimde. İndirimli taksi fiyatı 999, indirimli peşin fiyatı 900. Evet arkadaşlar, şöyle bir tuniğimiz var. Tuniğimiz kapşonlu, kapşonu bağcıklı. Ve kol ağızları da böyle arkadaşlar. Sade kapşonlu bir tunik. Ve bu tuniğimizin fiyatı ise şöyle arkadaşlar. Tuniğimiz indirimde. İndirimli taksi fiyatı 400, indirimli peşin fiyatı 360. Evet, yine güzel bir tuniğin karşısındayız arkadaşlar. Tuniğimizin yakası şöyle güzel bir düğmeyle kapatılmış, düğmeli yarıya kadar ve kol ağzı da düğmeyle kapatılmış arkadaşlar. Tuniğimiz sade, güzel bir tunik modeli ve bu tuniğimizin fiyatı ise şöyle arkadaşlar. Tuniğimizin taksiti fiyatı 444, peşin fiyatı 400. Evet arkadaşlar, şöyle triko bir tuniğimiz var. Tuniğimizin yanlarında yırtmaçları var. Ve kol ağızları da şöyle arkadaşlar. Tuniğimizin fiyatı ise şöyle arkadaşlar. Tuniğimiz indirimde. İndirimli taksi fiyatı 311, indirimli peşin fiyatı 280. Evet, yine bir triko tuniğimiz. Tuniğimizin yanlarında yırtmaçları var arkadaşlar. Yuvarlak yaka geliyor. Kol ağızları böyle arkadaşlar. Ve bu tuniğimizin fiyatı ise şöyle, tuniğimiz indirimde. İndirimli taksi fiyatı 333, indirimli peşin fiyatı 300. Evet arkadaşlar, şöyle güzel bir pantolonumuz var. Pantolonumuz geniş paçalı.
Ve beli lastikli. Yanında tek taraflı bir cep var arkadaşlar. Pantolonumuzun kalın pantolonlardan kışın rahat giyilebilecek bir pantolon ve bu pantolonumuzun fiyatı ise şöyle. Taksiti fiyatı 444, peşin fiyatı 400. Evet arkadaşlar, yine bir pantolonumuz. Pantolonumuzun paçaları lastikli ve beli de lastikli. Yanlarda cepleri var pantolonumuzun. Ve bu pantolonumuz da kalın pantolonlardan ve kışın rahatlıkla giyilebilecek bir pantolon ve bu pantolonumuzun fiyatı ise şöyle arkadaşlar. Taksiti fiyatı 400, peşin fiyatı 360. Evet, yine kalın pantolon, kışın giyilebilecek, paçaları şöyle serbest bırakılmış arkadaşlar. Beli lastikli ve bağcıklı, yanlarda cepleri var pantolonumuzun. Bu pantolonumuzun fiyatı da şöyle arkadaşlar. Pantolonumuzun taksi fiyatı 444, peşin fiyatı 400. Evet arkadaşlar, şöyle bir kazak modelimiz var. Kazağımızın yanlarında hafif bir yırtmacı var. Kol ağızları da böyle iki renkten oluşuyor. Çizgili bir kazak modeli. Ve bu kazağımızın fiyatı ise şöyle. Taksi fiyatı 444, peşin fiyatı 400. Ve yine şöyle bir kazağımız var. O da iki renkten oluşuyor arkadaşlar. Beyaz ve açık mavi. Ve aynı şekilde yanında hafif yırtmacı var ve kol ağızları da şöyle. Ve bu kazağımızın da fiyatı arkadaşlar. Taksi fiyatı 444, peşin fiyatı 400. Evet, yine bir kazak modelimiz. Kazağımızın önünde baskı desenleri var arkadaşlar. Komple desenli. Ve kol ağızları böyle arkadaşlar. Bu kazağımız indirimde olan kazaklardan. Kazağımızın indirimli taksi fiyatı 311, indirimli peşin fiyatı 280. Evet arkadaşlar, şöyle kışın giyebilmek için güzel bir yelek modeli, önü düğmeli, yanlarda cepleri var yeleğimizin. Ve bu yeleğimiz indirimde olan yeleklerden. İndirimli taksi fiyatı 444, indirimli peşin fiyatı 400. Evet arkadaşlar, yine bir yelek modelimiz. Bu yeleğimiz biraz uzun. Yanları yırtmaçları var yanlarda ve cepleri var arkadaşlar. Önde düğmeyle kapatılmış yeleğimizin.
Bu yeleğimiz de indirimli. İndirimli taksi fiyatı 400, indirimli peşin fiyatı 360. Evet, şöyle güzel bir hırka modelimiz arkadaşlar. Hırkamız iki renkten oluşuyor. Önü düğmeli ve kol ağızları böyle indirimde olan bir hırka modelimiz arkadaşlar. Bu hırkamızın indirimli taksiti fiyatı 444, indirimli peşin fiyatı 400. Evet, yine bir hırka modelimiz. Bu hırkamız da aynı model. Renk farklı. Gördüğünüz gibi. Ve bu hırkamız da indirimde olanlardan. Hırkamızın indirimli taksiti fiyatı 444, indirimli peşin fiyatı 400 arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle bir kazak modelimiz var. Önünde şöyle top top yapılmış, model verilmiş, kol ağızları böyle. Yakası da V yaka geliyor arkadaşlar kazağımız. Ve bu kazağımızın fiyatı ise şöyle. Taksiti fiyatı 333, peşin fiyatı 300. Evet arkadaşlar, yine şöyle bir kazak modelimiz var. Kazağımız saç örgüsü modeli yapılmış arkadaşlar. Kol ağızları böyle. Ve bu kazağımızın fiyatı ise şöyle. Taksiti fiyatı 333, peşin fiyatı 300. Evet arkadaşlar, yine bir kazağımız. Ve bu kazağımız da şöyle düğme şekli yapılmış. Model olarak kol ağızları şöyle arkadaşlar yuvarlak yaka geliyor. Kazağımızın fiyatı ise taksiti fiyatı 256, peşin fiyatı 230. Evet arkadaşlar, erkekler için şöyle bir sivit tişörtümüz var karşımızda. Önünde baskı desen var. Kol ağızları böyle ve yuvarlak yaka geliyor sivit tişörtümüz. Fiyatı ise şöyle. Taksi fiyatı 444, peşin fiyatı 400. Evet, yine bir sivit tişörtümüz erkekler için. Etek kısmında şöyle beyazdan bir renk verilmiş. Ve kol ağızları böyle yuvarlak yaka geliyor tişörtümüz. Ve bu tişörtümüzün fiyatı da taksi fiyatı 400, peşin fiyatı 360. Evet, yine bir sivit tişörtümüz erkekler için.
Bu sivit tişörtümüz kapşonlu, kapşonu bağcıklı ve yakasında baskı deseni var arkadaşlar. Kol ağızları ise şöyle. Ve bu sivit tişörtümüzün fiyatı ise, sivit tişörtümüz indirimde. İndirimli taksiti fiyatı 500, indirimli peşin fiyatı 450. Şöyle bir sivit tişörtümüz var arkadaşlar. Şöyle elimizi ısıtmak için güzel bir alan yapılmış. Kapşonlu ve kapşonu bağcıklı arkadaşlar. Kol ağızları da böyle. Bu sivit tişörtümüzün de fiyatı şöyle arkadaşlar. Ve bu sivit tişörtümüz de indirimde. İndirimli taksiti fiyatı 444, indirimli peşin fiyatı 400. Evet, yine erkekler için şöyle bir pantolon modelimiz var arkadaşlar. Paçası rahat bırakılmış, serbest ve beli lastikli ve bağcıklı, yanlarda cepleri var arkadaşlar. Pantolonumuz indirimde olan ürünlerden. İndirimli taksiti fiyatı pantolonumuzun 444, indirimli peşin fiyatı 400. Evet, yine bir pantolonumuz. Pantolonumuz rahat bir pantolon. Beli lastikli ve bağcıklı beli. Yanlarda cepleri var arkadaşlar. Bu pantolonumuzun da fiyatı şöyle. Taksiti fiyatı 500, peşin fiyatı 450. Evet arkadaşlar, erkekler için şöyle bir kaban modeli. Kabanın önü düğmeyle kapatılmış, yanlarda cepleri var arkadaşlar. Kol ağızları da böyle. Kabanımız indirimde olan ürünlerden ve kabanımızın indirimli taksiti fiyatı 1443, indirimli peşin fiyatı 1300. Şöyle erkekler için mont modeli arkadaşlar. Montun önü fermuarlı ve çırt çırtlı. Yanlarda cepleri var. Kol ağızları şöyle çırt çırtlı ve bu montumuz indirimde. İndirimli taksiti fiyatı 999, indirimli peşin fiyatı 900. Evet arkadaşlar, erkekler için şöyle oduncu gömlekleri.
Ön tarafı düğmeyle kapatılmış boydan boya ve kol ağızları da düğmeli. Yakasında iki tane cebi var arkadaşlar. Oduncu gömleğinin ve indirimde. İndirimli taksi fiyatı 555, indirimli peşin fiyatı 500. Evet, yine erkekler için oduncu gömleği modeli. Renkler farklı. Ön düğmeyle kapatılmış, tek taraflı cebi var. Kol ağzı da düğmeyle kapatılmış arkadaşlar. Ve bu gömleğimiz de indirimde olan ürünlerden. İndirimli taksi fiyatı 555, indirimli peşin fiyatı 500. Evet, erkekler için yine gömlek modeli. Önü komple düğmeyle kapatılmış. Yanları şöyle oval gelmiş. Kol ağızları düğmeyle kapatılmış arkadaşlar. Ve bu gömleğimizin fiyatı ise şöyle. Taksiti fiyatı 444, peşin fiyatı 400.